Hadi.
Ben çek.
Ha, seni de yerler ha ona göre.
Gel şimdi sen şey.
Bunlar İstanbul'un ormanları daha çok meyveli ya. Orada aslında daha çok normalde beslenir.
Tek çıkmaz canım.
Bak bakayım. Lan domuz. Şşt, kime diyorum? Yaban domuzuyla yaban hayatı. Çok tehlikeli hayvanlar. Isırdı mı var ya. Oo. Korkma evladım, gel. Domuz avlamak benim işim. Evet, bu tabii daha büyüğü. Domuzdan korkmayacaksınız. Kim olduğunuzu göstereceksiniz ki o sizden korksun. Ekibi olarak domuz avındayız arkadaşlar. Gördünüz, yaban domuzlarıyla iç içeyiz. Bu hayvanlardan korktuğunuzu belli etmeyeceksiniz. Bak, tipe bak. Gel lan. Kralın kim olduğunu göstereceksiniz. Gel domuz. Al lan al. Al, utanma al. Domuza domuz demek realitedir yani.
Şu da gelen da bir de belgesel bana çek.
Dur. Evet, yaban domuzu avındayız. Şu anda bir yaban domuzuyla yan yana. Gel. Gel, korkma evladım, gel. Çok iyi bir avcıyımdır. Evet, sürü geldi. Gelin buraya. Tabii domuz ne anlayacak? Evet. Baba domuz. Gel lan buraya. Gel. Aferin. Bakınız. Safari böyle yapılır. Yaban domuzu sürüsü.
Demek ki çok varmış
Sıcak ya, evet. Karnlarını doymuşlar.
Hocam şimdi tam bostan zamanı her yerde gidip bahçelere gidiyorlar. Şöyle üzüm zamanı üzüm yiyorlar, incir.
Yaban domuzlarının. Tatlı su galiba.
Demek ki her yerde incir var, üzüm var. Çok yiyorlar.